İyiliklerle, güzelliklerle başlayacak bir Türkiye gününe merhaba diyeceğiz. Hep beraber uzun bir program yapacağız. Doğu Perinçek ve İşçi Partisi'ni ağırlıyoruz. Arkadaşlarımız, dostlarımız var. Onlarla birlikte Türkiye'yi nasıl hayal ettiklerini, 23'ü sabahından itibaren nasıl bir Türkiye düşlediklerini ve Türkiye için ne yapmayı, hangi projelerle Türkiye'nin karşısına çıkmak için çabaladıklarını konuşacağız, tartışacağız. Sizler de bizlere SMS yoluyla 3638'e göndereceğiniz SMS'ler yoluyla katılabilirsiniz. Sorularınızı ben oradan alacağım ve yönlendireceğim. Ben Doğu abi diyeyim, hem hemşeriyiz, Eğinliyiz. Çok uzun zamandan beri tanışıyoruz. Ama Doğu Perinçek siyasi kimliğiyle Türkiye'de zaten bilinen bir insan. Türkiye İşçi Partisi ve onun 23 Temmuz beklentisi üzerine önce sizle başlayalım isterseniz.
Evet.
Sonra siz bir giriş yaptıktan sonra arkadaşlarınızı, dostlarınızı bize tanıtırsanız çok mutlu olurum. Ondan sonra soru yanıt kısmıyla devam edelim. Ve 23'üne ilişkin sizin beklentileriniz, projeleriniz nelerdir? Ben hem sorularla hem de sizin düşüncelerinize devam edeyim isterseniz.
Şimdi İşçi Partisi önce çok teşekkür ederiz Sayın Tuncay Özkan, değerli hemşerim ve kardeşim. Çok sağ olunuz. Bu program dolayısıyla size yürekten teşekkür ediyoruz ve izleyicilerimizi de Kanal Türk'ün vatansever, Türkiye'nin güvencesi olan izleyicilerini de burada hep beraber saygıyla selamlıyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi İşçi Partisi ne bekliyor? İşçi Partisi kendisini Türkiye'ye göre programlamış. Türkiye'nin özlemleri, bekledikleri neyse İşçi Partisi'nin 23 Temmuz'da bekledikleri o. Bugün Türkiye altında mayınların döşendiği, bombaların patladığı, 2 gün önce raylarında yine bombaların patladığı bir ülke. Temel meselesi Türkiye'nin bir kere bu teröre son vermek, iç barışı sağlamak ve başı dik, bağımsız bir Türkiye. 23 Temmuz bu yolda bir basamak olacak. Çok önemli gelişmelerin başlangıç noktası olabilir. Önce bütün izleyicilerimize şunu söyleyeyim. Herkes kim iktidar olacak, Türkiye'de nasıl iktidar olunur bunu merak ediyor. Bir kere arkada kalan dönemin bütün iktidar formülleri artık geçersizdir. Önümüzde Türkiye'yi kim birleştirirse, vatan savunmasının başında kim varsa o sizlerin de büyük gayretiyle toplanmış olan ellerinde al bayraklarla o cumhuriyet mitinglerinde o ayağa kalkan Türk milletinin özlemlerinin başına kim geçerse o iktidar olacak. Yani iktidar yolu artık Türkiye'yi birleştirmekten geçiyor. Yoksa Amerika'nın iktidar tayin ettiği dönemler, Washington'dan atama dönemleri bu bitmiştir. Bakın bunun bittiğinin en basit ispatı 12 Nisan'dan bu yana Genelkurmay Başkanı, Türkiye'nin komutanları terörün arkasındaki kuvvet Amerika'dır, NATO'dur, Avrupa'dır. Zaman zaman adını vererek, zaman zaman dolaylı yollardan bunu ifade etmektedir. Öyleyse Türkiye'yi Amerika ile birlikte yönetirim, Avrupa Birliği'nin kapısında yönetirim. Bunlar bitmiştir. Bunlar bitmiştir. Tabii bu, merhabalar Sayın Ceyhan Mumcu, Genel Başkan Yardımcımız.
Ceyhan Mumcu böyle buyurun efendim.
Şöyle arkadan geçebiliyoruz. Buyurunuz. Bu Washington'dan Türkiye'nin yönetilmesi, Avrupa kapısına bağlanıp yönetilmesi dönemi bitmiştir. Türkiye vatanını savunmak, bütünlüğünü savunmak, terörü ortadan kaldırmak için ve bununla bağlantılı olarak bir milli direnme ekonomisi kurmak ve yurttaşına zenginlik getirmek, özgürlük getirmek için kaçınılmaz olarak tekrar Atatürk'ün rayına girecek. Bu önümüzdeki dönemin kanunudur. Efendim makarna dağıtırlarmış, kömür dağıtırlarmış. Hiçbir ülkeyi makarna, kömür dağıtarak kimse bölemez. Yani şimdi formülleri bir kere ortaya koyalım. Yani sandıktan makarnayı kim çok dağıtırsa onlar çıkacak falan. Bu formüller artık geçersiz. Bunlar arkada kalan küçük Amerika döneminin iktidar formülleri. Fakat o yeni döneme tabii Türkiye birdenbire bıçakla keser gibi geçmeyecek. Basamaklar olacak, sancılar olacak, krizler olacak. 22 Temmuz'da en önemli gelişme İşçi Partisi Amerika'nın planlarını, oyunlarını bozacak ve kesinlikle 23 Temmuz sabahı İşçi Partisi mecliste olacak.
Burada bir şey sormak istiyorum.
<laughs> Buyurun.
Şimdi sokaktaki insanı korkutan bir tablo var.
Evet.
Şimdi diyor ki ya ben yıllardır NATO için de yer aldım.
Evet. Evet.
NATO'dan çıkınca sanki hemen böyle Türkiye'yi bir yerden gelip birileri işgal edecek ve savunmasız kalacak.
Evet.
Şimdi siz böyle anlatınca insanların bazılarının kafasında ya biz NATO'dan çıkacağız ve bize gelip saldıracaklar ve savunmasız kalacağız. Avrupa Birliği'nden çıkacağız, biz ekonomik olarak hiç kimse tarafından desteklenmeyeceğiz ve yalnız kalacağız.
Evet.
Amerika ile bağlarımız kopacak ve biz işte yıllardır süregelen o bağlar nedeniyle oluşmuş ilişkilerin tamamından kopacağız. Ve bir kriz yaşayacağız, büyük bir kriz yaşayacağız. Duygusu oluşuyor insanlarda. Bunu nasıl çözmek gerekiyor? Yani bu sorunu nasıl aşmayı planlıyorsunuz?
Şimdi bakın bu bir rivayet. Ben de size başka bir gerçeği söylüyorum. Genelkurmay Başkanı Ulus'ta çarşıda bomba patlamadan önce ve sonra dedi ki benim altıma bombayı koyanlar benim müttefiklerim, NATO dedi, Avrupa dedi, Amerika dedi.
Müttefikler.
Şimdi yani bu söylem diyelim tutucu söylem veyahut da Türkiye'nin bu mafya tarikat rejimine sarılan söylem şunu söylemek istiyor. Ben altıma bombalar konmadan, mayınlar döşenmeden yaşayamam.
İlla Amerika olsun, benim altıma bombaları koysun, PKK'nın eline mayınları tutuştursun, raylarımın altına döşesin, çarşılarda...
Aslında o güvensiz ortam şu anda içinde bulunduğumuz ortam olarak tanımlanıyor.
Evet tabii yani şimdi bir yandan eskiden İşçi Partisi diyordu ki terörün arkasında Amerika var. Şimdi Genelkurmay Başkanı söylüyor. Şimdi Genelkurmay Başkanı diyor ki terörün arkasında onlar var. Şimdi böyle derken aman ben onlarsız yapamam. Yani biz o kadar seviyoruz ki böyle şehit cenazelerinin demek gelmesini müthiş memnunuz. O zaman Amerika'sız, Avrupa'sız yapamıyoruz. Ama artık bakın siz bunun en iyi tanığısınız. O kürsülerden, platformlardan o muhteşem büyük kitleleri gördünüz.
Evet.
Oralarda ne dendi? Ne Amerika ne Avrupa, tam bağımsız Türkiye dendi. Türkiye buraya gidiyor. Ama bu tabii birdenbire yani bu satrançtaki gibi bir piyonu alın buradan buraya koyun falan böyle bir olay değil. Yani Türkiye Atlantik'ten Asya'daki bağımsız başıdık yerini almak üzere bir süreç içerisine girdi. Tabii buralarda bu 5 yıl sürer, 10 yıl sürer, 15 yıl sürer ve çok, çok büyük alt üst oluşlar cereyan edecek, kolay değil. Bir kampın içinden, bir sistemin içinden kalkıp başka bir sistemin içine gitmek. Ama Türkiye tarihinde bunun birikimi var. Çünkü Türkiye Kemalist devrim rotasına girecek. Yani bu Batı'nın bize dayattığı o küçük Amerika modeli artık bizi parçalayan, bölen bir model ve bizi devletsiz bırakan, milletimizi bölen bir model ve aynı zamanda ekonomimizi çökerten model. Türkiye mecburen oradan kopacak ve Asya'daki yerini alacak ve 22 Temmuz'da İşçi Partisi'nin meclise girmesiyle bu süreçte önemli bir hamle olacak. Öbür türlü ne olacak? O mecliste efendim PKK olacak, mandacısı olacak, efendim tarikatçısı olacak, Haçlı güdümündeki irtica diyelim ona, onlar olacak falan filan. Bu çok karanlık bir tablo olur. Onun için İşçi Partisi'nin o mecliste olması şu süreçleri ateşleyecek. Diğer partilerin içinde de vatansever, Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. Eğer barajı geçerse Milliyetçi Hareket Partisi'nde var. AKP'nin içinde de vatanseverler olacaktır. Bakın bir eksen oluştuğu zaman mecliste, yani bu konularda kararlı programı olan Milli Hükümet Programı, Kemalist devrimi tamamlamak diye stratejik anlamda adını koymuş Türkiye'nin önündeki hedefin, böyle programlı bir güç olduğu zaman diğer partilerdeki çeşitli vatansever ve cumhuriyetçi insanlar da göreceksiniz önümüzdeki dönemin krizleri çözülürken her sallantıda kendi yerlerini bulacaklar.
Yerine oturacak.
<laughs> Şimdi ben arkadaşlarıma izin verirseniz siz benden istediğiniz tanıtayım.
Evet. Evet.
İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı General Servet Cömert, emekli General Servet Cömert hala Harp akademilerinde jeopolitik ve strateji dersi Sayın Komutanımız vermektedir. Ama sanıyorum 23 Temmuz'da milletvekili oldukları zaman artık o dersleri vermeleri bilmiyorum uygun olmayacak, mümkün olmayacak galiba.
Zaman olmuyor.
<laughs> Evet efendim. Ama şu anda Harp akademilerinde jeopolitik ve strateji dersi vermektedir. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Ceyhan Mumcu, yani Türkiye'nin çok
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sayın Özkan.
esaslı, birikimli hukukçularındandır.